106 yıl önce donarak şehit düşen 90 bin asker düzenlenen törenle anılacak. Kameralarımızı şimdi Sarıkamış'a çevireceğiz. Haber muhabiri Mehmet Geçgel'in yanında Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu var. Sözü onlara bırakacağız. Mehmet.
Evet, destandır Sarıkamış, borandır Sarıkamış, buza yazılmış bir destan Sarıkamış yanımızda. İki değerli konuğum var. Bizler bugün 106. yılda Sarıkamış şehitlerini yad ediyoruz. Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu bizlerle, aynı zamanda Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Sönmez de bizlerle birlikte. Ben bakanlarımın da duygu ve düşüncelerini alacağım. Kameraman arkadaşım benimle birlikte böyle biraz gelebilirse. Evet Sayın Bakanım, sizinle başlayalım öncelikle. Bugün 106. yılı yad ediyoruz. Neler söyleyeceksiniz? Aynı zamanda koronavirüs gölgesi altında bu anma programını gerçekleştiriyoruz. On binleri göremiyoruz tabii ki de ama aynı ruhu, aynı duyguları yaşıyoruz. Sözü size bırakıyorum. Buyurun.
Evet, çok güzel ifade ettiniz. On binler olmasa da aynı ruhla, aynı heyecanla tek yürek olarak buradayız. Gelemeyen gençlerimizin bu yıl maalesef üzüntüsü var. Aynı zamanda da heyecanı var, inancı var ve bu şuura, bu emanete sahip çıkma bilincini her yıl daha güçlü hissedişleri var. Biz de her yıl olduğu gibi bu yılda bu kutsal emaneti ecdadımızın kanlarıyla, canlarıyla yazdıkları bu destanı ilelebet payidar kılma adına buradayız. Bu ruhla, bu inançla dünyaya vicdan, dünyaya adalet, dünyaya merhamet penceresinden bakan milletin evlatları olarak bu ruhu ilelebet payidar kılma adına buradayız. Ve inşallah gençlerimiz bu kutsal emaneti şühedanın izinde olarak, ecdadın izinde olarak ilelebet hem payidar kılacaklar hem daha yukarılara taşıyacaklar. Biz de onlar için bugüne kadar olduğu gibi bundan sonraki süreçte de her türlü imkanı, her türlü çabayı, her türlü gayreti Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde ortaya koymaya, onlar için çalışmaya devam edeceğiz.
Teşekkürler Sayın Bakanım. Evet, sizin de duygularınızı almak istiyorum. Siz neler ifade edeceksiniz?
Teşekkür ediyorum. Ben de bu vesileyle 106. yılını da şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Bugün burada maalesef sınırlı sayıda bir katılım var ama inanıyorum ki 83 milyon insanımızın kalbi, yüreği bizimle birlikte atıyor. Vatanımızın hemen her köşesinde, her bir metrekaresinde şehit kanlarıyla sulanmış topraklarımız var. Onun için zaten vatan herkes için kutsal. Çanakkale'de nasıl mücadele ettiysek, Dumlupınar'da nasıl mücadele ettiysek, Yemen'de, Bağdat'ta nasıl mücadele edildiyse, özellikle Doğu cephesinde, Kars'ta ve bulunduğumuz bölgede de o dönem işgal altında kalan topraklarımızı kurtarmak için Mehmetçiğimiz, askerlerimiz çok zor, çetin şartlar altında burada bir mücadele verdi. Neredeyse 90 bine yakın şehidimiz var. Bunların büyük bir kısmı da maalesef donarak şehit oldular.
Rabbim tabii bir daha bu tip acıları bize yaşatmasın. Ama bu şuurun, bilincin sadece kitaplarda okunarak değil, bizzat buraya gelerek, yerinde görülerek yaşanması son derece önemli. Burada temsilen yine gençlerimiz var. Gençlerle birlikte yürüyoruz. İnşallah bundan sonraki yıllarda tabii yine yüksek katılımla ve yüksek heyecanla gençlerimizle birlikte Şüheda'nın izinde yürümeye devam edeceğiz. Ben tekrar şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Biz onlardan razıyız. Rabbim de inşallah onlardan razı olur.
Sayın Bakanım, tabii duygu dolu anlar da yaşıyoruz bizler bugün de. 106 yıl önce şehit olan 90 bin fidanı temsilen buz heykeller yapıldı. 10 gün sürdü bunların yapımı. O heykeller için neler ifade edersiniz?
Şimdi biraz sonra heykelleri göreceğiz. Sanatkar gönlünden, ruhundan kopanı tabiata işleyebiliyor. İşte mermeri işleyerek mermerden heykeller, demir çeliği işleyebilir, bakırı işleyebilir, ahşabı işleyebilir. Buz tabiatı itibariyle bir soğukluk hissi verse de baktığınızda aslında sanatkarın özellikle o çağda yaşanan çetin şartları aksettirmesi, bize hissettirmesi açısından son derece önemli. Ben emeği geçenleri de kutlamak istiyorum. Teşekkür etmek istiyorum.
Teşekkürler Sayın Bakanım. Evet, bakanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Şehitliğe olan yürüyüşümüz devam ediyor. Bundan tam 106 yıl önce kardan kefen giyenlerin destanıdır Sarıkamış. 106 yıl sonra da rahmet, minnet ve saygıyla, yoğun duygularla şehitlerimiz Sarıkamış'ta yad ediliyor. Bakanlarımız da aynı zamanda protokol konuşmalarının ardından Sarıkamış şehitliğine yürüyüşlerini gerçekleştiriyorlar. Biraz sonra şehitlikte dualar edilecek. Şehitlerimiz rahmetle, minnetle yad edilecek diyelim. Sözü tekrar Sarıkamış'tan merkeze bırakalım.
Mehmet, teşekkürler.